Geldik arkadaşlar if clause'da soru çözüm videomuza. If clause'dan doğrudan soru beklemiyorum. Çıkmaz. Eskiden çıkıyordu. Bu zaten birazdan göreceğiniz sorularda çok eskiden çıkmış sorular. Artık soruları sormuyorlar maalesef. Keşke sorsalar da yapsak hemen. Ama biz yine de alıştırma niyetiyle bu soruları çözelim. Alıştırma yapıyormuş gibi düşünelim. If clause soru çözümüyle başlıyoruz. İlk sorumuzla başlıyoruz arkadaşlar. Ne diyor ilk sorumuzda? Kalemimizi seçip başlayalım. If we had run to catch the bus. Otobüsü yakalamak için koşsaydık diyor. Koşsaydık diyorsa sizce şimdi koşarsak demiyor. Koşmuş durumda olsak falan öyle bir şey zaten demiyor da koşsaydık bir regret var, pişmanlık var sanki burada. Koşsaydık ifadesi geçmiş zamanda neyde kullanıyorduk biz? Olmuş bitmiş eylemleri de pişmanlık bildirmek için, wish bildirmek için neyi kullanıyorduk? Hangi type'ı kullanıyorduk? Type 3'ü kullanıyorduk. Type 3'te neydi? Bakın had run diyor. Yani past perfect var. Type 3 olacak. Otobüsü yakalamak için koşsaydık. Şimdi anlamdan mı çözelim yoksa Type 3 olmayanın hepsini eleyip Type 3'ten mi çözelim? Bu çıkmış soru. Çok eskilerde çıkmış soru. Eskiden böyle birkaç taktikle çözülüyordu. Anlama hiç bakılmadan. Ama artık yeni nesil cümle tamamlama sorularında böyle şeyler sorulmuyor, olmuyor, işe yaramıyor. Biz iki türlü de deneyelim. Şimdi Type 3'te past perfect devamına ne gelecekti? Would have bir de fiilimizin üçüncü hali gelecekti. Şimdi would have olmayan hangisi? Şunda yok, şunda yok, şunda yok. Would have yok. Wouldn't have been üçüncü hali bunda var. Cevap E şıkkı. Böyle basitçe çözülebilir. Ama biz anlamına bakalım ne diyormuş peki anlamında. If we had run to catch the bus. Otobüsü yakalamak için hızlı koşsaydık it wouldn't have been necessary. Gerekli olmazdı ama olmuş. Ne olmuş? To take a taxi. Otobüsü yakalamak için hızlı koşsaydık taksi çağırmamıza gerek kalmazdı. Ama gerek kalmış. Cevabımız E şıkkı, Type 3 kullanacağız. Devam ediyoruz. İkinci sorumuza devam ediyoruz. He blah blah alive now. Bilme o hayatta olurdu şimdi. Ne yapsaydı keşke. If only. If only yapısını vermedim size. Soruda vermek için. If only yani keşke bilmem ne yapsaydı anlamında. He o ne yapsaydı? Decide karar verseydi. Neye? To go back into the burning house for something. Something. O yanan eve Yanan eve geri girmeye karar vermeseydi şu anda hayatta olurdu. Demek ki mefta olmuş yani. Karar vermiş. Şimdi siz diyeceksiniz ki bu type 3'tür, geçmişte olmuş bitmiştir. O yüzden type 3'ü kullanırız. Haklısınız. Ama şuna dikkat edelim. If only kalıbı var ya, bu if only kalıbında past perfect'i yanına güzel bir yakıştırıyoruz. O yüzden past perfect olan şu şık doğru yanıt olacak. Şimdi wouldn't have decided niye olmuyor diyeceksiniz. Kesinlikle haklısınız. Type 3'e çok güzel giden bir cümle. Geçmişte olmuş bitmiş ama if only var burada. If only varsa past perfect'te bir kayalım. Yani D şıkkı olacak. Tamamını çevirelim bir. He would be alive now. O şu anda hayatta olurdu. Ne yapsaydı eğer o yanan eve bir şey için tekrar geri girmeseydi, şu an girmeye karar vermeseydi şu anda hayatta olurdu. Hadn't decided'ı unutmayalım. If only'den sonra şöyle bir past perfect, güzel yazamadım olsun. Past perfect gelecek. Devam edelim. Geldim dördüncü soruya. Ne diyor? If I realize, fark etmek, fark etseydim neyi? Just how cold it was going to be. Geçmişi ben yakaladım burada. Ne kadar soğuk olacağını realize etseydim, fark etseydim diyeceğiz büyük ihtimalle. Buradan soru çıktı gibi ama bakalım. Going to be. I blah blah some warmer clothes with me. Şimdi ne kadar soğuk olacağını fark etseydim, bu kadar soğuk olacağını, benimle birlikte daha sıcak, daha kalın kıyafetler take, alırdım diyor. Şimdi type kaça gideceğiz sizce burada? Bu olay geçmişte olmuş, değiştiremeyeceğimiz bir iş mi? Evet. Type 3'e gideceğim. Daha soğuk olacağını bilseydim, ne kadar soğuk olacağını bilseydim, daha sıcak kıyafetler alırdım, daha kalın kıyafetler alırdım. Type 3. Biz bu eylemi değiştiremeyiz. Geçmişe dönüp değiştiremeyeceğimize göre Type 3'tür. Type 3'ün kuralı neydi? If'i veriyorduk. I dedik. Past perfect geliyordu. Had realized. Bakıyorum başka past perfect yok zaten. Devamında ne olacaktı? Would have ve fiilin üçüncü hali. Daha sıcak kıyafetler, daha kalın kıyafetler alırdım. Alabiliyor mu? Hayır. Geçmişte. Type 3'ü kullanacağız. B şıkkı doğru yanıtımız. Sorularımızı yaraladık. Beşinci sorumuza devam ediyoruz. Ne diyor? Scientists, bilim adamları fear, korkar. Ya bir dakika, bir şey diyeceğim devam etmeden önce. Biz bir şeyden korkuyorsak sizce o geçmişte olmuş bir şey midir?
Yoksa gelecekte bir şeyin olmasından mı korkarız? Geçmişte olmuş bir şeyden niye korkalım ki? Geleceğe bakacağız, önümüze bakacağız. Present dursun, present dursun, past eledim, past eledim. İki şık gitti. Devam edelim. Fear that if we continue, devam edersek falan diyecek büyük ihtimalle. Gelecekte bir şey yok. Continue dediğine göre gelecekte bir şey olacak devam edersek. O yüzden will'li yapılara şu an kaymak istiyorum ama cümleyi bir okuyalım. To use our natural resources. Biz doğal kaynaklarımızı kullanmaya devam edersek, nasıl kullanmaya? Burada bir adverb'imiz gelecek. So unwisely. Çok bilinçsizce kullanmaya devam edersek natural resources'larımızı, doğal kaynaklarımızı. We bilmem ne. Use. Kullanacağız veya kullandık. Them up. Şimdi bir şeyi use up etmek, daha doğrusu şu up'ın anlamı bir şeyin tamamıyla olması anlamını verir. Mesela bir yeri clean up ederseniz tamamını temizlemiş olursunuz. Use them up. Onları tamamen, yani completely, tamamen kullanmış olacağız. Ne zamana kadar? By the end of this century. Şimdi by the end of this century gördüm. Zaten bir scanning yapsaydım cümlenin başında bunu görür, doğrudan future perfect tense'e görürdüm. Future perfect de neydi çünkü? By the end of this century, by the end of this millennium falan dese future perfect'i kullanıyorduk. Cevabımız E olacak zaten. İkinci kısım future perfect olduğu için olacak. İlk kısımda devam edersek eğer anlamını vereceği için simple present'la devam edeceğiz. Devamında da future perfect tense'te devam etmiş olacağız. Bilim adamları korkar. Neyden korkar? Doğal kaynaklarımızı böyle bilinçsizce kullanmaya continue devam edersek onları tamamen bitireceğiz. Ne zaman? Bu yüzyılın sonunda. Geçelim 6. soruya. 6. sorumuza devam ediyoruz. Ne diyor bakalım? I'm sure. Eminim. Neyden eminsin? Telephone. Ha, he telephone. O telefon ederdi. Call yani. Arardı. To let us know where he was. Ha. Bak geçmişe bizi bir götürdü. Where he is demedi. Where he was dedi. Nerede olduğunu söylemek için, nerede olduğunu let us know, hani haber vermek için arardı dedi. Şimdi arardı deyince type 2'ye kayıyor gibi gözüküyoruz ama bakın was diyor. Demek ki bu işi yapmamış bu adam. Yapmadıysa neye gideceğiz? Type 3'e gitmeyeceğiz mi? Bu işi yapmamış ki. İmkanı olsa yapardı diyor. Ama yapmış mı? Yapmamış. If he able to do so, ha, imkanı olsaydı eğer. Şimdi Will'le bizim bir işimiz olacak mı sizce? Hiç alakası yok. Present perfect olan has telephone. Hiç alakası yok. Şık olsun diye konulmuş şeyler. Eledim. Ne kaldı? Would telephone, telephoned would be, would have telephoned. Zaten type 3 olacağı için cevabın şu olduğu çok bariz. Şunlar niye olmuyor? I'm sure he would telephone us. Tamam, ilk kısımdan güzel. Belki type 2'yi kullanacağız. O da olabilirdi ama abi has been demiş. Hiç alakası yok. Present. Geç. I'm sure he telephoned us. Tamam. Bizimler bize arardı. Type 2'ye götürmüş bize. Where let us know where she was if he would be able to do so. Hayır, olmaz. Çünkü Type 2 niye olmadı? Was demiş. Bu işi yapamamış. Bu işi yapamadığını bildiğimize göre, geçmişe götürdüğünü bildiğimize göre A şıkkı olmaz. A en güçlü çeldiriciydi bizim buradaki ama o işin olmadığını, geçmişte kaldığını bildiğimiz için C güzel. Pardon. E güzel şık olur. E doğru şık olur. Devam ediyoruz. Geldik 7. sorumuza. Ne diyor? It's so hot and dry here. Bak, burası çok sıcak ve çok kuru diyor içerisi. Veya here burası. I wish, ha, wish. Keşke ya keşke bilmem ne olsa filan diyoruz ya. Biz bunu wish'le veriyoruz. Dilek yani wish, dilek, wishes, dilekler. Bu yapıyı konu anlatımda göstermedim size. Çünkü bilmeniz gereken tek bir şey var. Sonra üstünde göstereceğim. I wish I simple past verb 2 kardeşim. Can de birinci hali. Could oldu. İkinci hali. Cevabımız o yüzden C. Ne diyor? Burası çok sıcak ve kuru diyor. Keşke yakında bir tatile gidebilsem ifadesini veriyor. Burada simple past'ı kullanmayı yani ikinci halini kullanmayı unutmayalım. Bunu da bu şekilde vermiş oldum. Geçelim. Geldik 8. sorumuza. Ne diyor? If the advertisement, eğer reklam ne olsaydı? Were demiş. Bakın biz if'ten sonra were kullanıyorsak şimdi be bizim olmak birinci haliydi. Bunun ikinci hali verb 2 ne? Was were değil miydi? Was were'ü kullandım. Demek ki bu type kaç olacak sizce? 2 olacak. 2. Were on television. Ha, reklamlar televizyonda olsaydı, zaten televizyonda sorunun kaç yılında olduğu anlaşılabiliyor az çok. Zaten televizyonda reklamlar. If the advertisement were on television, reklamlar televizyonda olsaydı, devamında Şimdi ikinci halini kullanıyorduk. Would veya could ifadesini arayacağız. Çünkü Type 2'de bunu kullanmamız gerekiyor. There may be. Eledim. They would have had. Ya would tamam var da would have had demek Type 3'e götürür bizi. Geçmişte olmuş bir şeyden bahsetmiyoruz ki. Eledim. It might. May vardı. Bunun ikinci haline ne oluyordu? Might. Bu olabilir. They were selling more and more goods. They kim burada? Yani reklamcılar filandan bahsetmemiş ki they'den girelim doğrudan buraya. It can be. Can be olmaz kardeş. Can be olmaz. Could be deseydi olurdu. Ama might olur bakın. It might. Erişebilir reach. It might reach. Erişebilirdi. Nereye erişebilirdi? A larger group of people. Çok daha fazla, çok daha larger, daha geniş kapsamda insanlara erişebilirdi. Eğer reklamlar televizyonda olsaydı. Şimdi geçmişe yönelik ifadeye kafanız karışmasın. Geçmişte olmuş değiştiremeyeceğimiz ifadeden bahsetmiyoruz. Burada bir brainstorming yapıyoruz. Lan şu reklamlar televizyonda olsaydı daha çok kişiye erişirdi diyoruz burada. Geçmişe gitmiyoruz, unutmayalım. C. Doğrusu. Seçeneğimiz C şıkkı. Geçelim 9. soruya. Geldik sondan bir önceki sorumuza. Burada ne diyormuş bakalım. If only diyormuş. Ha ya biz if only'den de mi bahsetmedik mi? Ne dedik? Hemen bir videoyu geri sarmayın, bir düşünün. Siz bulmaya çalışın. If only'den sonra biz neyle güzel gidiyor demiştik bu if only? If koskoca yazayım. Only şöyle bir devam ediyor. Past perfect. Past perfect'i çok güzel yakıştırıyoruz bunun yanına. Past perfect nerede var? B'de var. Diğerleri zaten mantıken olmuyor. Biz çevirelim peki. If only we had planned the holiday better. Tatili daha iyi planlasaydık, hazırlasaydık ne olurmuş? We could have visited. Demek ki Type 3'e kayıyoruz. Ziyaret edebilirdik. Nereyi ziyaret edebilirdik? All the major cities of Germany. Almanya'nın tüm büyük şehirlerini gezebilirdik. Tatilimizi daha iyi planlasaydık. Past Perfect'i kullandım. Type 3'te gelmesi gereken şeyleri kullandım. Çünkü bu eylemi değiştiremiyoruz. Bu iş işten geçmiş. Geçmişe yöneliyoruz. Planlasaydık diyoruz. Planlama işi bitmiş. O yüzden C şıkkı doğru seçeneğimiz olacak. Son sorumuza geçiyoruz. Evet, son sorumuzdayız. Bunu da çözelim. If clause'ları bitirelim. Diğer konumuz neyse ona geçelim. Hadi bakalım neymiş bu soru. Diyor ki if the rules, kurallar hadn't da başlamış, üçüncü halini getirmiş. Past perfect. Hadn't been üçüncü hali. Past perfect'i biz neyde kullanıyorduk?
Type 3'te kullanmıyor muyduk? Type 3 olan hangisi? The problem could become geç. It will be easier. Will demiş. Hiç alakan yok. This error would never have occurred. Bu hata hiç olmazdı. Sen doğru şıksın büyük ihtimalle. There have been geç. Would have arıyoruz. May not feel as geç. Would have. Would have lazım bize. This error would never have occurred. Eğer kurallar ignore edilmeseydi, yani göz ardı edilmeseydi bu hata asla meydana gelmezdi. Occur, take place olmazdı. Meydana gelmezdi. Cevabımız C şıkkı. 10. sorumuzda bitirdik ve bir soru çözümümüzün daha sonuna geldik. If clause'lar umarım anlaşılabilmiştir. Önemli bir konu. Sorusu çıkmasa bile okuduğunuzu anlamak için çok çok önemli konu diye belirtmiştim zaten. Umarım sizin için faydalı olmuştur. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere diyelim. Bizi Instagram'dan takip etmeyi unutmayın beni. Hoşçakalın.